Çocuklar seni eve bırakacaklar. Güzelce dinlen, uyu, kendine gel.
Sen ne yapacaksın?
Benim bir işim var. Onu halletmem lazım.
Kahraman. Toprak seninle uyusun olur mu?
Merak etme. Hatta şimdi ablamı ararım. Ben gelene kadar o uyur onunla. Tabii gönül seninle uyumayı isterdi ama...
Bak sabırlı olacaksın diye bana söz verdirttin. Ama kendin olmuyorsun.
Elif, ben sana anlatana kadar bana hiçbir şey sormayacaksın. Tamam mı?
Tamam. Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Hadi gel. Hadi dikkatli gidin çocuklar. Dikkatli gidin. Dede, benim. Sana bir işim düştü.
Elif.
Ben geldim canım.
Hoş geldin. Ben de bulaşıkları yıkıyordum. Ne yaptın? Görebildin mi toprağı?
Toprağı göremedim. Uyuyordu.
Hmm. O zaman başka bir şeyler olmuş galiba. Toprak yerine kahramanı mı kokladın acaba?
Ay Müjgan yapma Allah aşkına ya.
Barıştınız değil mi? Ay ne olur barıştık de.
Sonunda her şey yoluna giriyor galiba. Kahraman artık bana inandığını söyledi. Bence o da kesin Defne ile ilgili bir şey buldu.
Ne buldu acaba?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Zaten söz verdirtti. O bana kendi gelip anlatana kadar hiçbir şey sormayacağım.
Ben sana dedim değil mi? Sakalım yok ki dinleteyim.
Artık huzurla yaşayalım ne olur. Tek istediğim huzur. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Merak etme. Her şey yoluna girecek.
Tamam söz verdim aramayacağım diye ama şimdi öleceğim meraktan. Yerimde duramıyorum. Kahraman nerede, ne yapıyor acaba? Of Allah'ım of.
Müjgan aşk olsun sana ya. Müjgan, kime diyorum ben? Ya yerimde duramıyorum, içim içime sığmıyor, sen karşımda uyukluyorsun.
Ay yorgunum Elif, içim geçmiş, ne yapayım? Benim yerime sabah işe sen gidersin o zaman. Ay sen Soner Bey'i aramayacak mıydın?
Tamamen çıkmış aklımdan, arayacaktım tabii. Nerede benim telefonum? Of Allah'ım of.
Ay sen de iyice Leyla oldun Elif.
Bak, bu çiçek işi hassas mevzu, tamam mı? Böyle her gün çiçek getirirsen yanarsın. Arada bir.
Ne kadar arada bir?
<laughs> Gel ben sana anlatırım.
Biliyorum çok geç oldu size söylemek için ama bu seferlik beni affetseniz ben Venedik'e gelemeyeceğim.
Elif Hanım, bu hiç iyi olmadı.
Gerçekten çok üzgünüm bakın ama ben...
Bakın Elif Hanım, siz aramayınca geleceksiniz diye düşünüp bilet organizasyonu için talimat verdim.
Bakın ben bunu bir şekilde telafi edeceğim, hiç merak etmeyin. İşleri buradan da yürütebilirim. Seyahate çıkacak durumda değilim. Ben kahramanla toprağa bırakamam, ne olur anlayın.
Elif Hanım, anladığım kadarıyla profesyonelliğe bakış açılarımız farklı. İsterseniz yarın bunu detaylı konuşalım.
Asla düşündüğünüz gibi bir şey değil.
Hayatım.
Aa, kahraman? Şirkette görüşürüz. Ben sizi arayacağım. İyi akşamlar. Hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz. Ben de Soner Bey'le konuşuyordum.
Ama başlayacağım şimdi Soner'e. Gel.
Hoş geldin. Hoş geldin. İyi ki geldin.
Oh.
Çok teşekkür ederim.
Hallettin mi işini?
Hallettim.
Ve bana anlatmayacaksın.
Sen de bana sormayacaksın.
Tamam tamam sormuyorum hiçbir şey. Söz verdirttin zaten. Sen burada benimlesin ya. Yanımdasın ya. Ben başka hiçbir şey istemem.
Gerçekten.
Hı? Hem biliyor musun? Ben senin yanımdayken bile çok özlüyorum.
Hı hı.
Kahraman ne yapıyorsun? Müjgan içeride.
Çok teşekkür ederim. En sevdiğim çiçeği almışsın biliyor musun?
Biliyorum.
Aa, nereden biliyorsun?
Söylemiştim bir ara.
Söylemiş miydim? Hiç hatırlamıyorum. Sen bunu mu tuttun aklında? Seni çok seviyorum.
Hayırdır gençler? Ne oluyor?
Boğazıma su kaçtı.
Sen merak etme. Benim arkadaşım her heyecanlandığında boğazına bir şey kaçar.
Uğraşma benimle ya, ne olur ya.
<laughs> Ya ne uğraşacağım oğlum? Öldük açlıktan hadi. Al sen de bir şeyler. Hadi.
Oh.
Al. Bu tarafta.
Sizi ne zaman baş göz ediyoruz?
Benle uğraşmasan olmuyor mu kardeşim?
Aa, evlenmeyecek misin Celal abi Müjgan'la? Oyalıyor musun yoksa onu?
Sen de mi Elif?
Bak oğlum seninle uğraşmamı istemiyorsan bir tane türkü patlat hadi.
Bak ya. Ya şimdi yeri mi türkünün?
Aa, türkü de mi söylüyorsun?
Hem de nasıl söylüyor.
Celal abinin sesi çok güzel Müjgan. Ama şimdi bir nazlandı. Senden utandı herhalde.
Hadi be oğlum patlat bir tane.
Söylemezsen küserim.
Ziya baba. Affet beni ne olur. Yalvarırım kahraman hiçbir şey söylemeyin.
Neden yaptın bütün bunları? Ha? Nasıl yaparsın?
Anlattım işte. Maksut'la işbirliği yaptım. Alsın götürsün Elif'i diye. Kurtulmak istedim ondan. Aşkımı kaybetmemek için yaptım.
Sen cana kıymaya kalktın.
Katillerle işbirliği yaptın.
Başka çarem yoktu. Kahraman o kadına aşık oldu. İbrahim zaten intikamını alacaktı. O da nefret ediyor Elif'ten. Ben hepsinden nefret ediyorum. O Nazlı konağa bebeğimi almaya geldi. Onu ben ittim terastan. Ben öldürdüm. İstemeden oldu. Hayatımı mahvetti. Her şeyi çaldı.
Her şeyi anlatacağım kahramana.
Hayır! Anlatmayacaksın. Duydun mu beni? Öldürürüm. Seni de öldürürüm. Ziya baba. Affet beni ne olur. Yalvarırım kahraman hiçbir şey söyleme. Maksut'la işbirliği yaptım. Alsın götürsün Elif'i diye. Kurtulmak istedim ondan.
Her şeyi anlatacağım kahramana.
Hayır! Anlatmayacaksın. Duydun mu beni? Öldürürüm. Seni de öldürürüm.
Kahraman. Ne bu hal? Hayırdır ya?
Hiç sorma dede, hiç sorma.
Ne oldu? Elif haklı mı çıktı yoksa?
Fazlası var. Defne. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Defne her şeyi itiraf etmiş. Bir duysan var ya kafayı yersin dede. Babam her şeyi öğrenmiş. Sonra da konuşmasın diye babamı ölüme terk etmiş.
Anladım. Kahraman, bunları konuşuruz. Ziya Baba'ya taze kan lazım.
Kötü bir şey mi oldu?
Öyle bir şey demediler. Ama bir gidersek iyi olur. Hadi.
Ben niye kan veremiyorum evlatçığım?
Siz maalesef kan vermek için uygun değilsiniz.
Ay benim kanım da uymuyor ki. Hemşire hanım ne olur doğru söyleyin. Babam gerçekten iyi mi? Bu kan niye lazım?
Gerçekten ameliyat çok iyi geçiyor. Ama çoğu ameliyatta taze kan isteriz.
Hay Allah.
Bir şey mi oldu hemşire?
Endişelenecek bir şey yok Kahraman Bey. Taze kan lazım babanıza. Aile içinden bulunamazsa hastanenin kan bankasından almak gerekecek.
Anladım.
Ben bir Müjgan'ı arayayım.
Ah Elif senin kan grubun ne kızım?
Kan mı lazım?
Ha.
A R H negatif.
Ah işte tutuyor kanları.
Tamam, tamam Kahraman ben veririm.
Hadi gel.
Tamam buyurun ben sizi arkadaşıma yönlendireyim.
Ay.
Buyurun siz kolunuzu sıvayın, hazırlanın. Ben hemen geliyorum.
Kahraman. İyi değilsin sen. Ne oldu? Neyin var? Bir şey mi oldu?
Elif, benim eve gitmem lazım.
Niye kahraman? Hepimiz buradayız. Değiliz. Defne yok. Bir şey buldun öyle değil mi? Üstelik benim anlattıklarımdan da fazlası var. Tamam, tamam peki git. Ama kendine dikkat et lütfen.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Buyurun uzanın lütfen.
Acil bir işim çıktı.
Nereye oğlum? Baban içeride ameliyatta. Karın öte yanda kan veriyor. Böyle zamanda gidilir mi?
Anne acil olmasa çıkmazdım.
Kıymet anne merak etme ben buradayım. Kardeşim gel ben seni geçireyim.
Ameliyat bitmeden gelirim ben.
Anne tamam, belli ki önemli bir işi çıkmış. Halletsin gelir.
Tabii canım. Yakup da gelir birazdan, aklın kalmasın.
Ara o zaman. Babası ameliyatta. Sabah beri yok ortada. Gelip başında dursun.
Anne aradım, gelir birazdan. Aradım.
Of Allah'ım, herkes bir tuhaf. Herkes bir tuhaf. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım Rabbim. Of, ne yaptılar acaba? Arasam mı kahramanı?
Dur bakalım anne, acele etme, gelirler şimdi.
Hayır, kahraman da tutturdu sen gelme diye. Keşke müsaade etmeseydim. Hay babanın bana ihtiyacı vardır. Huzursuz olur ben olmayınca yanında şimdi.
Ay anne bir şey olmaz. Kontrole götürüp getirecek. Hemen ameliyata girecek hali yok herhalde.
Of.
Kesin yarın mı olacakmış? Bence çok tehlikeli ve erken. Ben söyledim kahraman ama dinlemiyor beni.
Canım sakıncası olsa kahraman böyle bir şeye izin verir mi? Belli ki doktorun da bildiği başka şeyler var.
Sen niye her şeye böyle karşı çıkıyorsun Defne? Bilmeyen de Ziya babanın iyileşmesini istemiyorsun zanneder.
Ne alakası var? Saçma sapan konuşma Şükran.
Hayır o Elif Hanım da tutturdu sabah sabah apar topar çocuğu Reşadiye'ye getirin diye. Hay korumalarla çocuk gönderilir mi hiç? Hay o kadar meraklıysa kendi gelip alsaydı.
Elif özlemiş çocuğunu belli ki. Ha, dün geldiğinde de görememiş zaten.
Öyle mi Elif Hanım'ın avukatı?
Öyle.
Ne yaptın Engin? Halledebildin mi?
Az işi kaldı abi.
Hazır olunca Celal'e teslim edersin. İçindekiler çok önemli. Hiçbir şey silinmeyecek, tamam mı?
Merak etme abi. Sapasağlam içinde ne var ne yok telefonun elinde olacak.
Sağ ol kardeşim. Hadi kolay gelsin sana.
Ah! Oğlum niye yalnız geldin? Allah muhafaza kötü bir şey yok değil mi? Ha?
Babamı hastanede bıraktım anne.
E, niye peki?
Doktor yarını beklemeye gerek yok dedi. Şimdi kontrolleri yapılıyor. Eğer değerleri doğru çıkarsa iki saat sonra ameliyat alacaklar.
Ah! İnşallah bu kadar acele ettiğimize değer. Bir an önce iyileşir Ziya Baba.
Babam iyileşecek Defne. Sen merak etme.
E, o zaman hazırlanalım. Ya eşyalarını falan koymamız lazım. Gel Meryem gel. Hay Allah, hay Allah.
Abim nerede?
Ee, ben kalktığımda çıkmıştı. İşi çıktı herhalde.
Bence arayıp söyle hastaneye gittiğimizi.
Tamam.
Hay Allah. Gülizar da yok. Söyleyeyim dönsün artık. Yoksa gelemeyeceğim hastane.
Efendim kızım.
Anne, Ziya Bey bugün ameliyat oluyor.
Ee, ne olmuş Defne?
Ne demek ne olmuş? Her şey ortaya çıkacak, anlamıyor musun? Adam konuşacak, kahraman yaptım her şeyi öğrenecek, mahvoldum ben.
Bak yine panikledin. Sakin olur musun lütfen?
Anne nasıl sakin olayım? Sakin falan olamıyorum. Kaçacağım ben bu evden. Herkes senin yanına geldi falan söyleyeceğim. Annem hastalandı falan derim.
Kahraman uğruna başını açmadığın bela kalmadı. Bir yerde duracaktın. Önlemini almadın. Şimdi sen düşün ne yapacağını.
Anne bağırma yeter. Ben nereden bilecektim böyle olacağını? Ben her şeyi yarın ameliyat olacak diye hazırlamıştım.
İyi peki Defne. Gelecek misin buraya?
Hayır anne, senin yanına gelmek istemiyorum. Bulurum gidecek bir yer kendime.
Tamam, ne yaparsan yap. Haber verirsin bana.
Anne dua et Ziya Bey bu ameliyattan sağ çıkmasın. O iyileşirse ben biterim.
Tamam kızım, tamam.
Amca benim biraz çalışmam lazım. Ruslar fiyat teklifi bekliyor. Onu gönderip öyle geleceğim.
Tamam, sen işlerine bak. Çok da kalabalık olmayalım zaten.
Vallahi iki ayağım bir pabuca girdi. İnşallah bir şey unutmamışızdır.
Yakup eve uğrar, üzerimi değiştirir öyle gelirim dedi. Gelmek üzeredir zaten.
Tamam.
E hadi çıkalım o zaman.
Defne nerede?
Yukarıdaydı, şimdi gelir.
E, biz arabada bekleyelim bari. Hadi gel.
Gel.
Ağlıyor musun sen?
Gülizar'a sinirlendim. Hemen gelemem dedi. Ziya babanın yanında olamayacağım. Orada sana destek olamayacağım. Sinirlerim bozuldu.
Merak etme. Canan burada. Sonra beraber gelirsiniz.
Ay senle gözüme de güvenemiyorum ki. Yoksa onlara bırakır gelirdim seninle, yanında olurdum.
Dert etme sen. Hem doktor ameliyatın uzun süreceğini söyledi.
Şimdiden geçmiş olsun hepimize. İnşallah hemen iyileşir Ziya baba.
Babam iyileşecek. Annemler bekliyor.
Sen hep hastanede mi olacaksın?
Tabii ki.
Konuşuruz.
Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Bu benim için çok zor. Baba, seni üzmek ya da yormak istemiyorum. Ama bunu yapmam lazım. Defne hakkında bilmem gereken bir şey var mı?
Keşke senin kadar masum olsaydık. Keşke. O zaman bunların hiçbirini yaşamazdık. Ama oldu işte. Maalesef. Bugüne kadar göremediklerim, duyup da inanmadığım ne varsa hepsi benim hayatımmış. Bir gün büyüyeceksin. Kocaman bir genç kız olacaksın. Bana anneni soracaksın. Nasıl anlatacağım sana? Tek duam o gün geldiğinde beni anlaman. Beni affetmen bebeğim. Beni affet. Gel Gülizar.
Aysel'le Gülsüm'e haber verdim, aşağıda sizi bekliyorlar.
Sen Ece'yi hazırla. Reşadiye'ye gideceksiniz. Kızım, aşkım. Seni çok seviyorum bebeğim. Gel hadi. Al bakalım.
Kahraman Bey bizi niye çağırdı acaba? Bir şey mi oldu ki?
Bilmiyorum ki.
Kahraman Bey bizi istemişsiniz. Bir şey mi oldu?
Endişelenecek bir şey yok. Veli iki tane adam verecek yanınıza. Reşadiye'ye gideceksiniz. Çocukları da hazırlayın. Bir süre orada kalacaksınız.
Ziya Bey'e bir şey mi oldu yoksa?
Allah korusun kız, tövbe de.
Babam iyileşecek inşallah. Ameliyat devam ediyor.
O zaman neden hepimizi gönderiyorsun?
Gülsüm, başka soru yok. Hadi dediğimi yapın.
Eve varmak üzereyim.
Ziya Bey'in durumunun kötü olduğuna emin misin?
Kahraman böyle bir konuda yalan söylemez anne. Ölüyormuş Ziya Yörükhan. Kimseye hiçbir şey anlatamayacak. Sırlar onunla beraber toprak olup gidecek. Ben de cenazesinde sevinç gözyaşları dökeceğim.
Neden seni çağırsın ki? Sonuçta karısı yanında yani.
Çünkü aşkımızı hatırladı anne. Sonunda ona en iyi benim geldiğimi anladı. Beni yanında istiyor. Bu kadar basit. Yeniden eskisi gibi olacağız biz, bak gör. Her şey eski günlerde gibi olacak.